Feeling alright.
Hepinize Sakarya'dan, yağmurlu bir havadan selamlar. Bugün beraber bir sürüş yapacağız. Hangi arabayla? Ford Tourneo ile arkadaşlar. Ford Tourneo'yu çok fazla istemiştiniz. Benim böyle küçük bir yolculuğum var. Hem bu arada sohbet ederiz. Geçen de Clio ile yapmıştık. Bunun gündüz versiyonu gibi bir şey olacak. Ford'u çok isteyen vardı. Tourneo ile video isteyen çok arkadaş vardı. Hem onları da mutlu etmiş oluruz. Gelin beraber sohbet edelim. Muhabbet edelim. Gördüğünüz üzere garajımız boş. Bayağı boş. Clio'yu da biliyorsunuz sattık. Videoya başlayalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar Ford Tourneo'nun sürüşüne geçelim. Aslında bildiğiniz üzere yıllardır bizde olan bir araç bu. Daha öncesinde e, Passat'lı olan bir videoyla iyice ün kazanmıştı hatırlarsanız. Hala kullanmaya devam ediyoruz. Bizde öyle çok fazla araba alınıp satılmaz. Bizim ailede öyledir genelde. Bu araç da bizimle beraber yaşıyor. Ailenin bir ferdi oldu. Klasik bir Ford anahtarı bu arada. Focus'larla falan aynı. İç mekanda gördüğünüz üzere herhangi bir değişiklik yok, değişiklik yok. Orijinal. Bu arada sürekli bana mesajlar geliyor. Satıyor musunuz bu arabayı diye. E, amcama geçen söyledim hatta, amca satmayı düşünüyor musun diye. E, yok dedi, satmak istemiyor. Tırıl tırıl çalışıyor. Bu arada otomatik farımız var. Dolu bir araç. İlk kez videoyu izleyenler olabilir belki. Çok Ford sevenler var. Tourneo sevenler var. Şimdi başlıktan, fotoğraftan görüp bu araba için gelenler olacaktır arkadaşlar. Bu en dolu paket araçlardan biri. Ön camda da ısıtmamız var. En basitten öyle söyleyebilirim sizlere. Bu aracın diğer videolarında kanaldan ulaşabilirsiniz. Ya bu arabanın sesini seviyorum arkadaşlar. Ya dizel, dizel sesini çok aşırı sevmem ama bunun böyle bir tatlı bir tırıltısı var arkadaşlar ya. Bilmiyorum. Direksiyonumuz hidrolik olunca sert tabii ki. Biraz yağmur yağıyor. Ben bir ön cama yağmur kaydırıcı uygulayayım. Biliyorsunuz Sakarya Kimya'nın böyle yağmur kaydırıcısı var. Bu yağmurlu havalarda işimizi kolaylaştırıyor. Şöyle ön cama sıkmamız yeterli olacak. Zaten yağmurla beraber dağılacak. Bunu tabii yıkamanızda fayda var, onu söyleyeyim. Ben şimdi yağmurlu hava olduğu için çok fazla önemsemiyorum. Sıktıktan sonra bir yıkama yaparsanız ya da temiz bir alana sıkarsanız çok daha verimli oluyor. Arabamız kirli bu arada. Şurada göstereyim. İç rengini çok beğeniyorum. O zamanlar ilk aldığımızda da çok hoşumuza giderdi. Baksana da tamamen kirli zaten, bu havada yıkamanın da pek anlamı yok. G L X paket arkadaşlar. Şu göğsün maviliği, arabanın içinin sarılığı, ben eminim ki sizlerin de çok hoşuna gidiyordur. Bu e, Ford sahiplerinin de bu çok hoşuna gidiyordur. Bu arada hemen damlacıklar kaymaya başladı. Biraz ellemeyeceğim, yapışsın, sonrasını temizleyeceğim. Bakın kayıyor. Bu arabanın görüş açısını çok seviyorum. Şu anda mesela kamerada mükemmel bir görüntü var ya. yüz altmış dokuz bin kilometreye geldik. Hala aynı baskı balatamız bu arada. Ama baskı balatanın tabii azaldığını hissediyorum artık, onu söyleyeyim ben sizlere. O hissedilir derecede kendini gösteriyor.
Şöyle aracımızı bırakalım ısınsın. Biliyorsunuz bu araba biraz geç ısınıyor. Bunların termostatının değişmesi lazım. Amcam değiştirdi mi bilmiyorum. Uzun zamandır da sürmüyorum. Şöyle küçük bir sohbet etmek için aslında sizlere sürmek istedim. <laughs> Bir de Clio da yok arkadaşlar evde. Şimdi ben evde araba olmadığında hangisi varsa müsait olan araçları kullanmaya çalışıyorum. Clio olmayınca biraz daha tabii ki bizde şimdi çok yoğun bir araç kullanımı var. Yaşadığımız yerden kaynaklı burada maalesef yürüyerek seyahat etmek, bir yerlere gitmek zor. Her şey uzak mesafede. O yüzden illaki bir araca sahip olmanız gerekiyor. Yani ben şunu söyleyeyim ben sizlere. E, dört tekeri olsun, ayağınızı yerden kessin. Burada o Mercedes'e denk. Bence öyle. Çünkü otobüsler çok kalabalık, karma karışık. O yüzden Tofaşlar, mofaşlar böyle gözüme altın değerinde geliyor eğer ki araba bulamadığım zaman. Sürüşümüze başlayalım. Bu sefer sakin kullanacağım arkadaşlar. Şöyle artık ön camımızı silebiliriz. Bu sefer sürüşte, sürüşte sakin olacağım. Öyle hız yapmak, herhangi bir şey yapmak yok. Buradan iniş çok garip oluyor. Şöyle yolumuza bağlanalım. İşte yağmur kaydırıcı bu işe yarıyor arkadaşlar. Böyle yüz onla yüz yirmi ile giderken hatta doksandan itibaren e, silecek kullanmamanızı sağlıyor. Aslına bakarsanız bu arabada yağmur sensörü de var. Ama e, pek gerek kalmıyor bu durumda. Bir katman daha yapsam güzel olur. Hatta bazı arkadaşlar yorumlara yazıyorlar bunu. Arabanın cam silinin, yani cam suyunun içine koyuyormuş. E, böylece çok daha iyi bir su kaydırıcılığı oluyormuş. Yoğun yağışta daha etkili oluyor. Mesela şöyle yaptığımızda otomatiğe alıyor. Güzel bir sistem. O zamanlar için bu araba yanılmıyorsam iki bin on bir model araba. O zamanlar için güzel bir sistemdi. İçeride bol bol ses var. Bu arabanın testine her yerden ulaşabilirsiniz. Kanalda bir sürü videosu var. Onların hepsini izlemenizi öneririm. Şimdi ben burada şundan bahsedeceğim. Bugün e, Clio gitti. Clio'nun yerine ne alacağız? Instagram'da geçen de bir e, sordum arkadaşlara satanlarınız var mı diye. Ya aslına bakarsanız maalesef orada sorduğum <laughs> araçlarla alakalı, yani benim e, istediğim araç tarzında toplasanız on tane araç gelmiştir, öyle söyleyeyim sizlere. Açıkçası söylemek gerekirse tabii ki benim biraz daha tarzım bu sefer spor bir araba almak üzerine. Yani benim için önceliğim e, makyajlı Rocco almak, sonrasında T T almak. Audi T T biraz cesur bir seçim biliyorum ama köpeğe dikkat. Cesur bir seçim biliyorum ama Audi T T mükemmel duruyor. Acayip dikkat çekiyor. Tam benim istediğim tarzda mesela o olabilir ama temizliğini bulmak imkansız. Bir de benim şimdi bütçem çok dar. Yani açıkçası söylemek gerekirse Clio'nun üzerine azıcık daha koyacağım, öyle alacağım. Yoksa zaten bütçem olsa dakika durmam. Yani hiç bakmam. Gider i yirmi N alırım. i yirmi N'i alırım arkadaşlar. Bir sene boyunca, iki sene boyunca hiç araba düşünmeden keyifle, konfor istediğimde Passat'a, gazlamak istediğimde de i yirmi N'e bilirim. Şimdi mesela bana gönderiyor arkadaşlar sekiz yüz bin liralık, bir milyonluk araçlar gönderiyorlar mesela. E şimdi onların yerine ben açıkçası söylemek gerekirse i yirmi N alırım. Şu anda i yirmi N benim tüm ihtiyaçlarımı karşılıyor. Bir de üzerine yasal egzoz var. Yani her şeye geçtim, bana o egzoz yeterli. Ya geçen de e, hatta Instagram'da falan videolarını görürsünüz.
kırk bir plakalı bir i yirmi M var. Ben de bazen Reels'te karşıma çıkıyor. Kartal sahilde yürüyorum işte. Kartal sahilde miydi? Kartal'ın orada bir yerlerde, İstanbul'da. Ya bir egzoz patırtısı var arkadaşlar. Bir orijinal aracın bu kadar güzel mi egzoz patırtısı olur? Pıtır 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 yaparak böyle bir geçti. Hani hiç abartılı da kullanmıyor. Normal sakin kullanırken yaptı yani araba bunu. Ve ben çok keyif aldım onu görünce ama işte hani şu an i yirmi N'in e, karşılayacak seviyede borca girmek istemiyorum açıkçası. Keyifle binmek istiyorum. O yüzden böyle Clio'nun yakınlarında benzer fiyatlarda ama zevk verecek. Mesela Honda Civic Hatchback çok güzel bence. Benim e, tip olarak hoşuma gitti. Ha, gene aradığımı tam olarak bulamayacağım. Ona eminim. Çünkü ben biraz da kalite istiyorum. Geçen de mesela bir A serisi baktım. A yüz seksen. A yüz seksenin kalitesi beni çok tatmin etti. Mesela şimdi e, asıl Mercedes kullananlara diyecekler ki şu anda hani böyle E kullananlar, C kullananlar A serisi çok kaliteli araba değil diyecek ama emin olun A serisinin A M G versiyonları gayet yeterli bir kaliteye sahip. Yani sonuçta C sınıfı bir hani Honda Civic'le kıyasladığınızda, sonuçta benim alacağım araba o, ya da bir Golf'le kıyasladığınızda çok daha kaliteli hissettiriyor. Evet, A yüz seksenler çok yıpranmış mı yıpranmış, onu söyleyeyim. Yani bence yaşına göre çok yıpranmış araçlar. Ama tabii benim marka sevdam da var. O yüzden böyle beni kendine çekiyor. A yüz seksenin çok dezavantajı var. Sadece markası artı. E, Civic'in çok avantajı var. E, sadece yalıtımı ve işte e, kaportası böyle biraz daha zayıf. Onu fark ediyor. Ya mükemmel arabayı bulmanız imkansız zaten, bunu biliyorsunuz. Ama benim istediğim tarz e, biraz daha spor olması, görünüşünün güzel olması, dikkat çekmesi. Artık modeli biraz daha düşük araçlara da bakıyorum. Maalesef artık sanayilere düşersek onları da videoyu çekeriz. Clio'da o rahatlığımız vardı. Yani sanayi diye bir şey aklımıza gelmeyecekti. Maalesef herhangi bir araç alırsak şu anda sanayiyle biraz uğraşmamız gerekecek. Yani söylediğim araçlardan mesela T T. Sanayide akrabanız olması lazım. Allah'tan Volkswagen'ci abimiz var. Yani bir şekilde ee, yapar o. Eminim ona. Çünkü ne arabalarımızı tamir etti. Ama tabii bununla uğraşmak ister miyim? Pek de istemem açıkçası. Tourneo da bayağı kalın bir araba. Yolda taşıyor. Şimdi benim küçük işlerim var. Burası Ali Fatma bu arada, belde. Şimdi bu, bu, bizi buradan bir sürü izleyen arkadaşımız var. Yollarda karşılaşıyoruz, selamlaşıyoruz. Bazen göremiyorum. Onlara da şimdi buradan selamlarımı ileteyim. Birazdan arkadaşlar geliyoruz. Sakarya'nın Geyve Ali Fatma Paşa beldesindeyiz şu anda. Bilginiz olsun. Evet, aracımızın dışarıdan görünüşü şu an efsane bir rüzgar var. Büyük ihtimalle ses sizi rahatsız edecek. Bu arabaya siyah yakışıyor bence. Ve temiz olduğunda çok daha güzel gözüküyor. Evet, tekrar Ford'un içindeyiz arkadaşlar. İşlerimi hallettim. Küçük işlerim vardı. Devam edelim. Ya bu videoyu rahat çekiyorum. Biraz daha böyle düzensiz çekiyorum. Bazılarınızın hoşuna gidiyor. İlla hoşuna gitmeyen arkadaşlarımız da vardır. Bunu bir hafta içi videosu olarak sunuyorum. Genelde videoların aslında biraz daha akışını sizler de anladınız. Yorumlarda bazen arkadaşlar yazıyor böyle, çok hoşuma gidiyor.
Diyor ki mesela pazar gününe evet bu, bu video saklanmış o zaman diyorlar. Yani pazar gününe olabildiğince böyle sizlere eğlendirebilecek performansımı en iyi şekilde verdiğim videoları, yani en verimli yaptığım, güzel yaptığım videoları sizlere sunmaya çalışıyorum. Diğer günlere de aynı şekilde cumartesi de dahil olmak üzere. Cumartesi'de de çok özen gösteriyorum. Hafta içi ama biraz daha sohbet, mu- muhabbet, atmosferi içinde geçiyor, öyle söyleyeyim. Ya amacım o şekilde ilerlemek ama ben benim şöyle bir huyum var arkadaşlar. Maalesef bu iyi bir şey değil, bunu söyleyeyim, önermiyorum ama biraz düzensiz bir insanım. Yani e, çok düzenli olduğum söylenemez. O yüzden de hani size bunu bu şekilde yapacağım deyip de e, aynı o düzeni sürekli tutturamayabilirim ama hep hedefim odur yani, onu söyleyeyim. Hedefim şaşmaz. Bir kere bir hedefim varsa e, onu yapmak için elimden geleni yaparım. Evet, Tourneo ile yolumuza devam ediyoruz. Ya şu arabanın şöyle gürüldemesi, gürüldemesini çok seviyorum ya. bir sekiz motor. E, su birikintilerinden olabildiğince yavaş geçin. Ciddi ciddi yamuluyor arkadaşlar. Diskleriniz bile eğer ki yan sanayi ise kesin yamuluyor. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu arada Ford'ları sürmek bana çok keyif veriyor. Ama daha önce de bundan bahsettim. Şimdi Ford'cu arkadaşlar yazıyor abi illa Ford al diyorlar mesela. Evet, yani Ford alsak bir sürü videoya kavuşacaksınız Ford'la beraber. Güzel olur, eğlenceli olur. E, benim için de eğlenceli olur. Ben Ford kullanmaktan keyif alıyorum. Ama şöyle bir durum var. Yani şimdi bir Ford baktığımda böyle gözüme hoş gelen sadece Fiesta Red var. Ve Black. İkisi gözüme hoş geliyor ama ee, ya çok çok da beni böyle etkileyen araçlar değil. Mesela Focus'un bir altı turboları var. S C D I galiba. Tam hatırlamıyorum ismini. Ee, yani şey direkt enjeksiyonlu turbo motorlar. yüz seksen küsür beygir alıyor. Ama arkadaşlar bunlarda da maalesef doğru düzgün ustası yok. Arıza yaptığında baktırabileceğiniz kişiler yok. Maalesef o konuda biraz sorunumuz var Ford'da. Bu yağmur kaydırıcının güzelliğini arkadaşlar, önünüzde bir araç olduğunda böyle sürekli size soruyor ya, o suyu tamamen tahliye ettiğini anlıyorsunuz. O çok keyif veriyor. Evet, Tourneo'nun o yüksek deviri. Şu an iki bin sekiz yüz devirde yüz otuzda gidiyoruz neredeyse. Maalesef arkadaşlar bu arabanın deviri çok yüksek. Şöyle yüz kırk yüz elli ile rahat bir şekilde ilerliyor. Yine bizim o meşhur, meşhur viraja gidiyoruz. Ya bugün yağmurlu ama biraz daha yavaş girelim. Bir de bu arabanın lastik basınçları düşmüş. Şöyle sallayınca hissediyorum. Ee, biraz araba böyle şey yapıyor. Jölemsi kıvamında. Şurada biraz su birikintisi olabilir. Evet. Girdik çıktık. Su birikintilerinde olabildiğince direksiyonu mıh gibi tutuyoruz. Ayrıca su birikintisine girmeden önce fren yapıyorsunuz. Su birikintisinin içinde fren olmaz. Havalar soğudu ya. Ee, bizim garajda beton. Lastiklerin e, havasını indiriyor. Bir bakmak lazım havasına. Karşı taraftan su atıyorlar.
Yine yüz yirmi ile falan dönebiliyoruz. Buraya yine asfalt atıldı. Taççı. Burada yine asfalt atılması güzel oldu. Dediğim gibi bugün sakin süreceğiz. Zaten herkes sakin kullanıyor. Bizim yollarımız yağmurda çok tehlikeli. Yani şu yollarda yağmurlu günlerde kaza olmadığı çok nadir, öyle söyleyeyim sizlere. E, tırlar falan buralarda çok zorlanıyor. Bir de kayıyor arkadaşlar yollar maalesef. E, o yüzden e, ileriki virajlarda özellikle ve burası şu deve bağırtan tam bir kaza yuvası, öyle söyleyeyim ben sizlere. Ya keşke arabamda bir sürüş kamerası olsa. Yani şuraya nasıl saklayacağımı düşünüyorum. Mesela Passat'ın aynasının arkasına böyle gizleyebileceğim işte şarjlı bir şey olsa benim için çok daha iyi olacak. Çünkü ben kabloyla falan uğraşmayı sevmiyorum. Ee, ya ne görüntüler alırız arkadaşlar. Emin olun ne görüntüler alırız. Çünkü başıma neler neler geliyor ya. Yolun ortasında lastik mi istersiniz? Önünüze bir anda kıran tırlar mı istersiniz? Yani eminim haberlere çıkacak konular buluruz. E, çoğu artık bize normal geliyor. Burada yaşayan insanlara normal geliyor. Şuna bakın arkadaşlar, tır gibi ya. Iveco'nun arkaya upuzun bir dorse takmışlar. Yol bayağı yoğun. Torku şöyle bayırda hissediyorsunuz. Şurada da bayağı bir su birikintisi olabilir. O yüzden dikkatli oluyoruz. Direksiyonumuza sarılıyoruz ve giriyoruz. Şimdi şu da var. Onun, şu da bir taktik arkadaşlar. Öndeki aracın teker izlerini takip edin. Öndeki araç zaten suyu tahliye edecek. Siz o teker izlerinden geçebilirsiniz. Sizin de araç önerilerinizi alabilirim. Instagram'dan yazabilirsiniz. Ama lütfen şimdi bir resim koyacağım. O resimdeki araç, yani o resimde yazan kriterlere uygun olsun lütfen. Yani e, mesela Mercedes A serisini çok arıyorum. Ama A serisi bir tane gönderildi. Bir tane. Mesela Fiorino daha çok gönderildi bana. Ama Fiorino arkadaşlar ticari bir araç ve ben ticari araç şu an almak istemiyorum. İlan dışı yani, çünkü ilandakilerin hepsini ben takip ediyorum. Şu an böyle hani aramayı kaydetme özelliği var ya, onu kullanıyorum ben. Onunla baktığım için e, sizlerin de olursa eğer e, şöyle bir şöyle bir güzellik var. Yani bir takipçimden, takipçimden almak bana çok daha güven veriyor. Yani aslına bakarsanız e, dostunuzdan araba almak gibi. Şunu da söyleyeyim ben sizlere. Eğer ki bir araba dostunuzdaysa ve beş lira fazlaysa <laughs> başka yere gidip arkadaşlar beş lira ucuz o arabayı alacağın, daha ucuzunu alacağınızda o beş lira fazla verin, dostunuzdan alın. Bunu yani acı tecrübelerle yaşamadan bu şekilde yapmanızı öneririm. Ha, tabii ki dostunuzdan aldığınızı da bence kontrol ettirin. O sizin aranızdaki hukuka kalmış bir durum ama e, ama çok çok daha sizin için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ben bunu yaşadım. Boşa gittiğim çok oldu. Bir sürü kişi için gittik bu şekilde. Ama tanıdığınız insanlar da bunu size yapmayı göze almıyorlar. Yapanlar da vardır. Kesin anılarınız vardır. Ama bunu çoğu kişi yapmayı göze almıyor. Yani o hata yapmak istemiyor. Çünkü şu an ilanlara bakıyorum. Adam boyalı yazmış arkadaşlar. Apaçık ya. Hani bir de şey, çamurluk boyalı yazmış. Bildiğiniz boyalı. Ben adamı arıyorum, diyor ki değişen o çamurluk diyor. Yani hani boyalıyla değişen arasında belli bir fark var. Sonuçta biliyorsun. Ama orayı aldatmak için bana beni yazıyor. Ama işte bunlar hoş değil. Müşteri çekmek için insanları e, kandırıyorlar. Zamandan çalıyorlar. Bu hakka girmek aslında bakarsanız bir yandan da öyle. Zamanımız da çok değerli. Yani her şey para değil. Durumlar böyle. Çok fazla güvenilmeyen ilan var. Emin olun o yazanlara falan güvenmeyin. Her zaman ekspertizinizi yap, ekspertizinizi yaptırın. Ya da kendiniz anlıyorsanız bakın, o sizin bileceğiniz iş. Ama kesinlikle gözünüz kapalı bir araba almayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Umarım keyifli, umarım zevkli video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kısa bir video oldu. Hafta içi videosu. Sohbet ettik. Yorumlarda buluşalım. Kendinize dikkat edin.